Seni sonra ararım. İyi günler Paridi.
İyi günler.
Biliyor musun, bugünün programı çok özel Paridi. Bütün hayranların aşk hayatını öğrenmek istiyor. Ben eminim bugünkü programın reytingi çok yüksek olacak.
Evet, biliyorum efendim. Efendim, kayınvalidem hakkında birkaç şey söyleyebilir miyim lütfen?
Hayır Paridi, olmaz. Kimse geçmişle ilgilenmiyor. Bilirsin, bizi dinleyenler yeni kuşak gençler. Günümüzün gençliği böyle şeylerle ilgilenmiyorlar. Pekala, başlayalım mı?
Evet.
Hadi. Şimdi lütfen nefesinizi tutun. Uzun bekleyişiniz sona erdi ve sonunda yoğun isteklerinize dayanamayan ve çok sevdiğiniz R.J. Paridi geri döndü. Hepinizin bildiği gibi yeni evlenen R.J. Paridi hayatının o en güzel anlarını sizlerle paylaşmak için burada ve stüdyomuzda bize eşlik edecek.
Şimdi Paridi gelin benimle ilgili bir şeyler söyleyecek. Seni anlatacağım demişti.
Eğer Paridi annemle ilgili bir şeyler söylemezse annem hayal kırıklığına uğrar. Buna çok üzülür.
Pari hayatım, umarım programda annemle ilgili konuşman gerektiğini ve herkesin seni merakla dinleyeceğini unutmamışsındır. Halam da geldi şu an evde. İyi şanslar. İyi günler Bhopal. Ben 96.6 Hindistan Selam Radyo'dan Paridi. Bir kez daha sizlerle birlikteyim ve umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorum. Bu sene sıcak geçen yaz hepimizi mahvetti. Ama ben yanınızdayken endişelenmeyin. Bugün sizleri rahatlatmak ve güzel vakit geçirmeniz için harika şarkılarımız ve güncel sohbetlerimiz olacak.
Çok özür dilerim anne. Biliyorum geç kaldım. Çünkü ben...
Şşş. Paridi radyo programında.
Hala?
Mutlu ol. Berhudar ol. Ömrün uzun olsun. Sarin gerçekten çok güzelmiş. Renksiz bir hayata renk kattığında her şey çok güzel oluyor, değil mi?
Pekala, bu güzel romantik şarkıdan sonra benimle ilk kim konuşacak çok merak ediyorum.
Paridi'den Bayan Paridi Sindi olma yolundaki romantik yolculuğunuz nasıl geçti?
Çok harika geçti. Tıpkı çok güzel bir rüya gibi. Evlilik bence hayattaki en güzel şey. Çünkü her zaman sizin yanınızda olan ve sizi gerçekten çok seven bir hayat arkadaşınız oluyor.
Gördün mü? Kocasını övüp onu ne kadar çok sevdiğini söylüyor. Şimdiye dek seninle ilgili tek kelime bile etmedi.
Ah, hayır, hayır abla. Program daha yeni başladı. Görürsün, benimle ilgili de konuşacak.
Ortam geriliyor tatlım. Annemle ilgili bir şeyler söyle. Arkadaşlar, evlendikten sonra hayat arkadaşımın ne kadar iyi olduğunu gördüm ama tabii ki bu kadarla da kalmadı. Kayınvalidemle olan bağdan bahsediyorum. Evet, kayınvalidem. Gerçekten çok tatlı, çok iyi ve çok güzel bir kayınvalidem var. Şimdi bu şarkıyı ona hediye ediyorum.
Duydun mu abla? Paridi benim için ne güzel şeyler dedi. Onunla ilgili söylemek istediğim bir tek şey var abla. Evin en küçüğü ama hepimizden daha kültürlü. Evliliğin sadece koca demek olmadığını iyi biliyor. Kayınvalide, kayınpeder, elti demek olduğunu biliyor.
Alo?
Paridi, bize aşk hikayeni anlat. Kayınvalidenden bahsetmeyi bırak. Aslında anlıyorum. İltifat ederek kayınvalideni mutlu ediyorsun. Ama bunun faydası yok. Ne yaparsan yap, kayınvalideni asla mutlu edemezsin. Hepsi tatlı hançer gibidir.
<laughs> Duydun mu Gayatri? Bu durumda sen de tatlı hançer oluyorsun. Bence Paridi gelin sadece sana yağ çekiyor. Sana dal kavukluk yapıyor.
Boş ver hala. Neden söylenen her şeyi bu kadar dikkate alıyorsun? Paridi kayınvalidesiyle ilgili çok güzel şeyler söyledi.
Evet abla. Bidi doğruyu söylüyor. Paridi gelin kötü bir şey söylemedi. Hayır.
Üzgünüm. Aslında kayınvalidemin gönlünü hoş tutmam gerekiyordu. Kayınvalidemi tanısanız hemen onun ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlarsınız.
Saat 6 oldu. Ama Yaş ve Anş hala eve dönmedi. Arasam mı?
Alo?
Alo Yaş? Benim Arti. Saat 6 oldu ama hala dönmedin.
Arti, biraz gecikeceğim. Birkaç işim daha kaldı.
Yaş'a Anş'ı okuldan alıp almadığını sorsam mı acaba? Ben...
Anş şu anda yanımda. Merak etme.
Gayatri, küçük gelininin nerelerde gezip eve döndüğünü hiç bilemiyorum. Ama küçük gelinin hala ortalıkta görünmüyor.
Yolda olmalı abla. Pratik, bana söylemeden nereye gittin?
Anne ben Paridi'yi almaya gitmiştim.
Pratik, çok açım. Daha hiçbir şey yemedim. Halacığım demek döndün. Ne zaman geldin?
Nedir bu gelin? Gelinler ne zamandır halalarını böyle karşılıyor?
Ne yapmam gerekiyordu?
Mutlu ol, mutlu ol.
Pratik, canım baharatlı bir şeyler yemek istiyor.
Şimdi anladım. Demek Pratik bu yüzden baharatlı atıştırmalıklar yaptı. Sırf karısını düşündüğü için. Karısı hiçbir şey söylemeden onun kalbinden geçenleri anladı.
Bu doğru mu Pratik? Çok teşekkür ederim. Sen gerçekten kendini karısına adamış bir kocasın. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gayatri, sen artık oğullarını kaybetmişsin. Öyle görünüyor ki her zaman sadece eşlerine hizmet edecekler. Bu durumda anne babalarına nasıl bakacaklar?
Arpita gelinle birlikte Paridi'nin de dizginlerini elimde tutmalıyım. Aksi takdirde pratik tamamen bir hizmetçiye dönüşecek. Yaşa gelince o da değişmeye başladı. Günümüz kızları kayınvalidelerin evine gelir gelmez kocalarını tuzağa düşürüyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.